Dissosiyatif kimlik bozukluğu tanısı psikiyatri hekimlerinin koyabileceği bir rahatsızlıktır. Travmaya bağlı olarak zihnin baş etmek için bölünmesi ve birden fazla benlik algısının ortaya çıkmasıyla oluşur. Kişi zihninin içerisinde sanki onunla konuşan farklı biri varmış gibi algılamasıdır. Karşılıklı bir diyalog halinde bu farklı benlikle konuşur. Kişinin çocukluk dönemindeki zorlu koşullar karşısında sanki bana değil de ona oldu gibi algılayarak baş etmesini sağlamak amacıyla ortaya çıkan kimlikler ilerleyen süreçte zihnin içinde birbirleriyle çatışmaya başlayabilirler. Kişi çok çeşitli semptomlar yaşayarak günlük hayatını idare ettiremeyecek noktaya gelebilir. Tedavi edilmediği sürece yaşam işlevi ciddi oranda düşer ve sıkıntılar katlanarak çoğalır.